Bir zamanlar aynı okulda okuyan iki öğrenci varmış. Bu öğrencilerden biri çok yaramaz ve çok tembel biriymiş.
Ya sabah sabah okula mı gelinir ya? Neyse ben okula kola getirdim. Yasak ama bir şey olmaz canım. Şunu birazcık içeyim de uyanayım ya.
Fakat diğer öğrenci yaramaz öğrencinin aksine bir o kadar akıllı, bir o kadar zeki ve bir o kadar da çalışkan bir öğrenciymiş.
Sabah sabah okula gelmek ne kadar güzel ya. Her gün böyle gelesim geliyor. En çok sevdiğim şey ders çalışmak. Keşke hep ders çalışsak.
Bu iki öğrencinin bir de öğretmenleri varmış. Öğretmenleri ise bu iki öğrenciyi çok severmiş. Fakat yaramaz olan öğrenciyle daha çok ilgilenirmiş. Çünkü onun babası okul müdürüymüş. Bu yüzden yaramaz öğrenci ne zaman yaramazlık yapsa ona hiç kimse hiçbir şey diyemezmiş.
Mert sen ne yaptığını sanıyorsun? Derste kola mı içilir? Ben burada size bir şey anlatmaya çalışıyorum. Sen kola içiyorsun. Bak Melorela'ya ne güzel defterini açmış, not ediyor. Senin defterin niye kapalı ha? Telefon niye getirdin ayrıca? Telefon yasak, tamam mı? Yasak okulda. Telefon yasak.
İçilir öğretmenim. Benim babam okul müdürü. Hemen o telefonumu bana geri ver. Yoksa seni babama söylerim. Seni okuldan atar. Ha, anladın mı beni öğretmen?
Yok Mert'cim sen beni çok yanlış anladın. Al telefonunu al yavrum, oyna istediğini yap. Kolanı iç, cipsini ye. Okul senin. Ama yeter ki beni o babana şikayet etme ne olursun, tamam mı? Şimdi nerede kalmıştık? iki artı ikide kalmıştık. Melorela söyle bakalım iki artı iki kaçtır?
Hemen söylerim öğretmenim. iki artı iki dört eder. Aa, bırak saçımı. Öğretmenim ya benim saçımı çekiyor, bir şey söyleyin.
İstediğimi yaparım. Sana ne? Hadi git beni babama şikayet et. Yani müdürüne. Ha ha ha. Hem bu köpeği de alıyorum artık. Bu köpek de benim kucağımda olacak. Var mı itirazı olan?
Ama haksızlık bu. Sen benim saçımı çektin, canımı acıttın. Öğretmenim bir şey söyleyin ona lütfen. Benim canımı acıttı. Saçımı çekmeye hakkı yok.
Hayır Melorela'cığım, ben ona kızamam. Çünkü onun babası okul müdürü. Beni işimden eder, seni de okuldan atar. Bu zamanda işsiz kalmak çok zor kızım. Neyse şimdi sorumuza dönelim. iki artı iki dört eder demiştin değil mi? Aferin kızım, doğru. Şimdi bir sonraki sorumuza geçelim.
Yaramaz çocuk okulun altını üstüne getirse de öğretmenleri yaramaz çocuğa hiç kızamazmış. Çünkü öğretmenleri babasından çok korkarmış. Günlerden bir gün yaramaz çocuk derse geç kalmış.
Günaydın millet, derse geç kaldım, kusura bakmayın. Çok özür dilerim. Sabah uyuyordum, sonra uyandım, ders vaktinin geldiğini gördüm. Ama çok uykum vardı, birazcık da uyuyayım dedim. Ne olacak zaten derse geç kalmışsam ya. Kusura bakmayın hocam.
Estağfurullah, ne kusuru ya? Sen hiç kusur işlemezsin yavrum. Gel otur dersine, istediğin saatlerde gel. Biz şu an üçüncü derse geçtik. Ben sana söyleyeyim dedim, hani bir bilgin olsun. Bu arada sakın siz geç kalmıyorsunuz, tamam mı? Bu sadece Mert için geçerli.
Evet arkadaşlar, öğretmeni duydunuz. Benim geç kalmam sorun falan olmuyormuş. Siz beni örnek almayın, tamam mı? Çantamı al bakayım sen. Ay şöyle oturayım da derse geçeyim. Ay ay ay. Hocam ben konuyu anlamadım. En baştan anlat.
Ya niye baştan anlatıyormuş? Sen de herkes gibi erken gel o zaman derse. Biz keriz miyiz erkenden gelip dersi dinliyoruz ya? Çok saçma. Hocam en son İstanbul'un fethinden bahsediyordunuz. Ben cevaplayabilir miyim?
Olmaz kızım. Mert okul müdürünün oğlu. O ne istiyorsa onu yapmak zorundayız. Hem senin için ders tekrarı olur. Anladın mı? Şimdi Mert'cim biz en baştan başlıyoruz. İstanbul kahpe Bizanslıların elindeydi, tamam mı? Sonra Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u çok istiyordu. Almak istiyordu. Fethetmek istiyordu. O yüzden şöyle bir lafı vardır. Ya İstanbul beni alır ya ben İstanbul'u.
Eee sonra ne olmuş hocam? İstanbul onu bilmiş mi peki? Herhalde İstanbul şu anda Türkiye'nin olduğuna göre olmuş. <laughs> Niye gülmüyorsun hocam? Komik bir espri yaptım. Gülmek zorundasın.
Ha sen espri yaptın. Tabii ki yavrum, komik olmaz mı hiç? Bak gidiyorum. <laughs> Çok komikti gerçekten. Neyse konumuza dönelim şimdi. İstanbul'un surları var, tamam mı? Bizans'ın tarafında. Kocaman surlar vardı. Fatih Sultan Mehmet bunun için bir plan yaptı ve Şahi topu yaptı. Anladınız mı çocuklar?
Hocam ben çok sıkıldım. Başka bir ders işleyelim biz. Benim canımı sevmedi bu dersi. Ne İstanbul'muş ya. Başka bir ders anlat bana. Daha güzel olsun. Ama böyle savaşlı mavaşlı istiyorum ha.
Bu olanlar sınıftaki öğrencilerden biri olan Meroyla'nın canını sıkmaya başlamış. Çünkü yaramaz öğrenci hem geç kalması yetmez miymiş gibi bir de saygısızlık yapıyormuş. Bunlara daha fazla katlanamayan Meroyla sinirle yaramaz çocuğa şöyle demiş.
Ya yeter artık, burama kadar geldi. Bu yaptığın terbiyesizlikler bir değil iki değil. Bir bitmedin ya. Okul değil tımarhane sanki. Bıktım senden. Bu ne ya? Bütün gün dır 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 dır. Elinde de kolayı almış. Biraz saygılı olur musun lütfen?
Sen kimin okulunda kime kızıyorsun? Hayırdır sen? Allah Allah, burası benim okulum. Burada ben ne istersem o yapılacak. Anladın mı beni panda seni?
Başlatma okulundan be, okuluymuş. Sen mi kurdun bu okulu? Babanın okulu burası senin. Önce sen kendin kur, o zaman bana artistlik yap. Düzgün konuş benimle.
Ne fark eder? Ha babamın okulu ha benim okulum, anladın mı? Babamdan sonra okul bana kalacak, anladın mı beni seni ayı?
Sen kime ayı diyorsun be? Şımarık şey.
Sana diyorum, aa bana niye atıyorsun bakayım? Ah, al bakayım sen.
Atarım, sen de şımarmasaydın.
Ah.
Bu iki öğrenci kavga ederken öğretmenleri kavgayı görmüş ve hızla kavga ayırmak için çocukların yanlarına doğru koşmuş.
Yavrum niye birbirinizi yiyorsunuz? Neyi paylaşamıyorsunuz ya? Allah'ım yarabbim sen bana sabır ver.
Öğretmenim o bana vurdu. Onu beni bırakın da onun kafasını kırayım. Öğretmenim ya, buna ceza verin öğretmenim, bu bana vurdu.
Asıl ona ceza verin öğretmenim. İlk o başlattı. Yeter artık ya, bıktım bunun şımarıklıklarından.
İkiniz de ettiniz artık. Yeter bu kadar. Neyse cezalısınız ikiniz de. Performans notlarınızdan yirmi puan sildim.
Ne? İkimiz de mi cezalıyız? Hayır, sadece ben öyle ceza vereceksin. Bana veremezsin. Yoksa seni babama şikayet ederim. Anladın mı beni öğretmen?
Yok yavrum yok, sen beni çok yanlış anladın. Babana sakın bir şey söyleme, tamam mı? Şimdi ben ondan yirmi puan sileceğim. Tamam mı? Senden hiç puan silmeyeceğim. Hatta sana artı yirmi puan vereceğim.
Bunun üzerine öğretmenleri Meroyle'ye haksız yere ceza vermiş. Yaramaz öğrenci ise bunu görüp Meroyle'ye şöyle demiş.
Böyle adam olacaksın, anladın mı beni? Benle uğraşanların başına böyle işler gelir. İşte bundan sonra bana sataşma neymiş? Gör gününü sen.
Deyip Mirella ile dalga geçmiş. Teneffüs zili çalınca Mert dışarı oyun oynamaya çıkmış. O sırada bir çocuk Mert'e gelip vurmuş. Bunu gören Mirella çok sinirlenmiş. Hemen Mert'e vuran çocuğun yanına gidip çocuğa sinirle şöyle demiş.
Ne yapıyorsun sen ya? O çocuk benim sınıf arkadaşım. Sen benim sınıf arkadaşımı vuramazsın, itemezsin, hiçbir şey yapamazsın. Kim olduğunu sanıyorsun sen?
Sana mı soracağım ne yapacağını ya? Arkadaşın zaten yürümeyi bilmiyor. Ben burada yürürken geldi bana çarptı ya.
Çarptıysa çarptı. Yanlışlıkla çarpmıştır. Özür diler de olur biterdi yani. Bu kadar. Niye itiyorsun? Niye şiddet uyguluyorsun? Gerek var mıydı?
Sana ne? Sana ne ya? Sana ne? Sana mı soracağım ne yapacağım?
Sen benim kim olduğumu biliyor musun? Sen kim oluyorsun da benim arkadaşıma vuruyorsun? Seni var ya önce eşek sudan gelinceye kadar döverim, sonra saçını başını yolarıp tavuklara yem ederim seni. Sen benim arkadaşıma hiçbir şey yapamazsın. Şimdi kaybol git, bir daha da senin gözüm görmesin.
Ee, tamam tamam öyle söylüyorsunuz. Tamam, siz çok iyi bir insana benziyorsunuz. Ben bir an önce buradan kaybolayım o zaman. Hadi bay bay.
Aferin, böyle yola gelirsin işte. Bir daha bu yabaniye karışırsan seni, seni mahvederim yabani vahşi pislik. Kalk sen de.
Ha, teşekkür ederim. Hemen buradan git yoksa senin kafanı kırarız ha. Biz çok iyi arkadaşız değil mi senle? Teşekkür ederim beni kurtardığın için. Sınıfta sana yaptığım şeyler için çok özür dilerim.
Önemli değil. Böyle saçma sebepler için tartışmamıza bile gerek yok. Hadi birlikte arkadaş olup oyun oynayalım.
Tamam olur. Hadi seninle arkadaş olalım. Arkadaşlar ne yapar? Oyun oynayalım. O zaman ebe sensin. <laughs>
Tüm bu olanlardan sonra yaramaz çocuk ile Mirella çok iyi anlaşıp çok yakın dost olmuşlar. Ve bir daha hiç kavga etmemişler. Bu video da burada bitmiş. Sen de bu videoya like atmışsın. Çünkü bu videoya bayılmışsın.